Hiçbiri bir dini kaynakta, bir kitapta bir işle meşguldü, çobanlık yapıyordu, temizlik yapıyordu yazmaz, biliyor musun? 20 kişilik Ashab-ı Suffa'nın tek işi neymiş biliyor musun? Peygamber Efendimizin medresesine böyle sizin gibi gelip hiçbir şekilde ticaretle mücaretle uğraşmaz. Sadece Allah Resulü'nden Kur'an ilmi alırmış. Ağzından kelamlar, yaptığı hareketlerden edepler, hadis yani yaptığı her iş hadis, okuduğu her şey ayet. Bunlar alınmış. Bunların dünyalık hiçbir geçim kaynağı yok arkadaşlar. Ashab-ı Suffa'nın hiçbir geçim kaynağı yok. Hatta size şöyle bir şey anlatayım. Konuyla alakasız ama Ashab-ı Suffa'nın kıssasını anlatayım ben size. Ashab-ı Suffa yine 20-30 kişi açlıktan kırılıyorlar. Bir günde Peygamber Efendimiz'e şöyle bir kap su getirmişler. Kap sütü getirince içeride de Ebu Hureyre radıyallahu anh var. Medrese müdürü o da. Kurs müdürü. Peygamber Efendimiz'den en çok hadis rivayet eden Ebu Hureyre radıyallahu anh. İçeriye geliyor, diyor ki ey Allah'ın Resulü, biri diyor size bir kap süt getirdi diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh da 2 gündür hiçbir şey yemiyor. Karnı açlıktan yapışmış birbirine girmiş. Getirirken de diyor ki Resulullah diyor bunun hepsini içmez. Bundan diyor bize de kalır, ben de diyor elhamdülillah bir süt içerim diyor. Getiriyor Resulullah, ey Allah'ın Resulü diyor, biri diyor süt getirdi diyor, buyurun için diyor, siz de diyor günlerdir bir şey yiyip içmiyorsunuz diyor. Aa ne güzel oldu diyor. Git diyor bana Ashab-ı Suffa'yı çağır. Ebu Hureyre radıyallahu anh morali bozuldu. Ashab-ı Suffa 30 kişi. Sütten birer damla alsa süt bitti. Buna da süt kalmayacak. Bir an böyle durdu şimdi yani falan. Dedi ki Ashab-ı Suffa'yı çağır. Tamam ey Allah'ın Resulü, hemen çağırayım. Gitti bir çağırdı abi, küçücük bir oda zaten. Bir doluştular içeri. Dedi ki ya Ebu Hureyre sen dedi sütü ikram et. Nefis terbiyesine bak. Gelmeseler hepsinin neredeyse yarısını içecekti. Bir de ona yaptırıyor hizmeti. Ebu Hureyre radıyallahu anh döndü başladı süt içirmeye. O işte, o işte, o işte, o diyor. Bitti. Bize hiçbir şey kalmaz diyor. O işte, o bitti. En son geldi dedi ki ey Allah'ın Resulü, bakmıyor içeri. Az bir şey kaldı diyor. Buyur diyor, bunu da sen iç diyor. Ya Ebu Hureyre sen iç diyor, ben içerim diyor. Ya oğlum sen iç. Yok yok sen iç diyor. Tamam diyor. İç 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 iç. Diyor ki buyur ey Allah'ın Resulü. Ya Ebu Hureyre devam et devam et. İç diyor iç. Ya küçücük kaptı zaten 30 kişi içti. Bir daha lak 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 lak. Bir daha verdi. Buyur ey Allah'ın Resulü. Dedi ya Ebu Hureyre iç iç devam et devam et. Ulan bir daha içti. Lak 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 lak. Tekrar verdi. Buyur ey Allah'ın Resulü. Ya Ebu Hureyre devam et iç iç. Keramete bak, mucizeye bak. İç iç. Dedi ki anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Vallahi boğazıma kadar doldum diyor. Ya Ashab-ı Suffa'yı görüyor musun?